Burun giysisi. Ay, buz gibi oldu ayaklarım. Yere değerse üşürler dedi çocuk. Öyleyse çoraplarını giy dedi annesi. Çorap giydim olmadı. Hani ısıtacaktı çorap ayağımı? Terlik giy o zaman. Hii, ne soğuk rüzgar. Ensemden içeri giriyor. Tüylerim diken diken oluyor. Öyleyse hırkanı giy. Hırka giydim olmadı. Hani ısıtacaktı sırtımı? Palto giy o zaman. Of, yağmur yağıyor. Seller akıyor. Balık gibi ıslandım. Saçak saçak oldu saçlarım. Öyleyse şemsiyenin altına gel. Şemsiye açtım olmadı. Hani kuru tutacaktı kafamı? Şapka tak o zaman. Of, soğuk kulaklarımı ısırıyor. Galiba kulaklarım donuyor. Öyleyse kulaklığını tak. Kulaklık taktım olmadı. Şimdi de ensem kaldı açıkta. Atkını dola o zaman. Brrr, rüzgar soğuk, yağmur soğuk, kar hepsinden soğuk. Çok üşüyorum, parmaklarımı hissetmiyorum. Öyleyse eldivenlerini tak. Eldiven taktım olmadı. Hani sıcak tutacaktı elimi? Ellerini cebine sok o zaman. Baksana şu burnuma, sanki kocaman bir pancar. Ayağımda çorap, içimde hırka, sırtımda palto var. Başıma şapka taktım, boynuma atkı doladım. Hem kulaklığım hem eldivenlerim var. Peki ya burnumun nesi var? Öyleyse al sana bir öpücük. İşte şimdi oldum sıcacık.